21. yüzyılın ve gelecek zamanların en önemli meslek disiplinlerinden biri olan peyzaj mimarlığı, bazen bir amaç, bazen bir tasarım yaklaşımı, bazen bir çevre koruma stratejisidir. Birçok bilim dalı ve disiplin ile ilişkilidir. Peyzaj mimarlığı sözdür, renktir, sanattır.
Doğal ve kültürel değerlerin bütüncül olarak değerlendirilmesidir.
Mekan ve alanlara kimlik ve anlam kazandırır.
Peyzaj mimarlığı bir yaşamdır. Bir taraftan insanlar ve tüm canlılar için sağlıklı yaşam mekanları planlarken, diğer taraftan bu yaşam için gerekli olan tüm kaynakları korur, planlar, geliştirir.
Peyzaj mimarlığı bütün doğal süreçlerin anlaşılmasıdır. Doğal süreçleri anladıktan sonra yaşamla ilgili her türlü tasarımın, planlamanın, yönetimin ve onarımın gerçekleştirilmesidir.
Altyapıdır, insanları bir araya getiren ortak bir payda, sosyal bir araçtır.
Peyzaj mimarlığı ölçekler arasıdır. Etkinlik alanları çok farklı ve çeşitlidir.
Peyzaj mimarlığı yaşam ile doğrudan ilişkili, dinamik ve süreç odaklı etkin bir tasarım alanıdır.
Peyzaj mimarlığı, temelinde güçlü bir ekoloji bilgisi gerektiren, bozulan ekosistemleri yeniden dengeleyen, yaratıcı gücü bilim ile buluşturan çevre koruma, tasarlama ve planlama meslek disiplinidir.
Sürdürülebilir yaşam çevreleri için insan ve doğa etkileşimlerini analiz edendir.
Peyzaj mimarlığı doğanın kentteki imzasıdır.